Oh çok güzel. Ha? Başkomiser, hoş geldin. Ne oldu? Cortladın değil mi? <laughs> Ya sen beni takip etmekten bıkmadın mı arkadaş ya? He? Sürekli peşimdesin, sürekli peşimdesin. Ne zaman sıkılacağım? Bırak şu artık benim peşimi ya. Bir ayda 3 kere takip ediyorsun. Çakmıyor muyuz sanıyorsun?
4.
4 mü? Ha, bir tanesini atlamışız o zaman. Güvenlik zafiyetine bak. Neyse. Onunla ilgileniriz. Gel. Rakı içer misin? İçersin, içersin. Sen içmeyi seversin. Dur şimdi. Ben tek tek basıyorum. Biraz yaşlandık artık. Ama sen sert adamsın. Sana domuz sıkısı koyacağım. Vallahi billahi bak 40 yıl düşünsem Behzat, seninle bir gün karşılıklı böyle oturup rakı içeceğimiz aklıma gelmezdi. Tek buz. Bence tek buz yeter. Ben de bir tane alacağım. Sonra boğazım, sesim mesim kısılıyor. Biraz daha koyayım şuradan. Tamam tamam uzatmayacağım. Sinirli sinirli bakma öyle. Sen gergin adamsın. Şimdi bir anda çekip gitmeye kalkarsın. Ama gidemiyorsun da. Neden? Çünkü bende işim var. Ateşi istiyorsun o bebeği. Kızımın intikamını alacaksın. Değil mi?